Sevgili arkadaşlar, sorunlu bölgelerde sürekli çatlama yapan ek yerlerinde Sikalastic bir K ürününü kullanabilirsiniz. Daha önceden burada bir baca yapılmış. Baca iki memerden, baca şapkası iki memerden oluşmuş. E, çimento tabi e, ekeri olduğu için çatlama yapıyor. Bu tür yerlerde arkadaşlar Sika'nın Sikalastic bir K ürünü tam elastik çimento. Müthiş size konfor sağlar. Çatlamayı, büzülmeyi engeller. Problemli yerin tek parça haline gelmesini sağlar. Aynı zamanda arkadaşlar bu Sikalastic ürünü çok bulaşık bir ürün. Hemen hemen her türlü zemine yapışır. Mükemmel aderans sağlar. Cama, plastiğe ve her türlü ürüne müthiş yapışıyor. Elinize yapışsa elinizden çıkmıyor. Ee, seramik altı, kalebudur altı gibi yalıtımlarda müthiş işinizi kolaylaştırır. Bu türlü problem yerlerde de müthiş başarı sağlar. Şöyle yapılmış ve çatlamış. Ürününüzü hazırlarsınız suyla. Tek komponentli bir ürün. Toz malzemeden oluşur. on yedi kiloluk ambalajda satılır. on yedi kiloluk ambalaj beş buçuk kilo suyla karışır. Karışım oranı budur. Hemen hemen her zemine yapışıyor. Çok fazla U V dayanımı yok. Ama böyle problem yerlerde kullanılabilir. Özellikle seramik altı, banyo altı, havuz altı, su depolarında, sulama depolarında kullanılmaya müsait bir ürün. Çabuk kürleniyor. Çabuk kuruyor yani. Zeminini zemlendiriyorsunuz ve uygulamanızı yapıyorsunuz. Hızlı bir şekilde çatlakları kapatıyor. Teraslarınızda, seramik altı uygulamalarınızda bunu güzelce iki kat sürüp üzerine seramiğinizi kaplarsınız. Uzun vadeli başarıyı yakalarsınız. Arkadaşlar en büyük sorunumuz da özellikle teraslarda, çatılarda seramiklerimizi kaplıyoruz şap üzerine. Sonra su kaçınca ne yapacağız diye hayıflanıyoruz, üzülüyoruz. Seramik üzerine bir takım uygulamalar arıyoruz. Bu anlamdaki arkadaşlar e, uygulamalar başarı sağlamıyor maalesef yeterince. Bu tür yerlerde muhakkak seramik altında bu tür bir yalıtım sağlamalıyız ki başarıdan söz edilebilsin.
Sürekli suya kalacak, maruz kalacak alanlarda muhakkak arkadaşlar seramik altında yalıtım sağlamalıyız. Sonradan seramik üzerine yapılan yalıtımlar iyi olmuyor. Çünkü seramiğin yüzeyinde bir sır tabakası var. Bu sır tabakası hiçbir malzemeyi neredeyse kabul etmiyor. Zamanla üzerine sürdüğümüz su yalıtım malzemeleri üzerine kalkıp batıyor. Çatılarda, teraslarda, balkonlarımızda, banyolarımızda, tuvaletlerde, yüzme havuzlarında bir su yalıtım uygulaması yapacaksak bunu muhakkak seramik öncesinde halletmeliyiz ve bitirmeliyiz. Arkadaşlar mermerin yüzüne dahi müthiş malzeme yapışıyor. Çatlakları gördüğünüz gibi anında yok ediyor. Hızlı da küllenmeye başladı. Daha iki üç dakika olmasına rağmen sürmem başladı kurumalar. Aynı şekilde çimentonun hızlı priz almasından mütevellit oluşan çatlakları da arkadaşlar bu şekilde uygulamayla kapatabilirsiniz. Teraslarını, çatılarınızda bu şekilde bacaların yalıtımı. Bu yan duvar yalıtımı olur. Teras içindeki pek çok alanda kullanılabilir. Arkadaşlar binalarımızda bacalarımız var ama şu bacağa bakar mısınız? Bacaları bakımsız. Bina yapılmış, bacaya üstüne bir şeyler yapılmış ama bu çürümüş gitmiş. Arkadaşlar dipleri açılmış. İşte bacanın her tarafı kapalı ama yani kiremitlerle çatı kapanmış ama şöyle baca diplerinden binamıza su alıyor işte. Bak bu yani benim yaptığım çatının yanındaki bir binanın şeyi. Muhtemelen bunda da problem vardır. Ama tabii bu artık kaderine razı olmuştur. Özgür Usta'yı bulamaz. Belki de başka ustayla muhatap olamaz. Belki çatısını komple su akıttığını düşünür. Oysa ki görüyorsunuz çatısının problemi şurada. Baca dibinde. Bacası çürümüş, hiç bakılmamış. Bitmiş. Şu yandaki diğer bina. Bakıyorsunuz şurası tuğlalar işlenmiş. Her taraftan su gelecek durumda açıklıklar var. Benim çalıştığım çatı yapılmış, onarılmış. Ama diğer e, bu bina başka bir bina. Şurası başka bir bina. Benimki başka bir bina. Üç tane bina yan yana. Hepsi problemli. Şöyle bakıyoruz. Bacanın üstüne kiremit koymuşlar üçgen şekilde. Yani derme çatma. Şurada aynı şekilde.
Hiçbir yerde düzgünlük yok. Hep çatılar problemli. Bu çürümüş, gitmiş. Yani her şey derme çatma. Maalesef Türk milleti olarak yeterli özeni göstermiyoruz evlerimize. Avrupalılara özeniyoruz ama onlar gibi bir türlü gerekli ihtimamı gösteremiyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada e, bacanın şapkasını ben koymadım ama bu da hatalı burada. Bir mermer koyulmuş e, su almasının içine diye ama mermerin e, boyu bacanın e, hizasıyla aynı. Yani tuğlaların hizasıyla aynı. Normalde mermerin e, aynı burada olduğu gibi her taraftan, dört bir taraftan, hadi burada duvara bitişik üç taraftan e, en az bir sekiz on santim dışarıda olması lazım. E, ki mermerden saran su bacanın içine girmesin. Burada da gene hatalı bir e, uygulama. Ya da çaresizlikten işte böyle koymuşlar. E, bu da yanlış. Şimdi arkadaşlar altında şöyle çizgi kanal olması lazım. Bunu damlalık diyoruz biz. Mermerden gelen suyun içine aşağıya sarmaması için buralarda damlalık olması gerekiyor. Bu da böyle muhtemelen işte bir mermer parçası bulunmuş ve koyulmuş. Bunların e, mermerciye gidip biz e, damlalıklı mermer istiyoruz deyip işte atıyorum burası elliye yetmiş ise doksana yetmiş gibi, yani yirmişer santim her tarafından onar santim çıkacak şekilde dört bir tarafından geniş kestirilmesi lazım bu baca şapkalarının. Bunlara baca şapkası diyoruz. Bunların arkadaşlar e, e, dikkatli bir şekilde e, konulması gerekiyor. Su sadece bacamızdan işte buraya tedbir almak yetmez. Bacalarımızın da şapkalarının e, güzel şekilde seçilmesi gerekiyor. E, iyi bir sağlıklı su yalıtımından bahsetmek için. Sevgili arkadaşlar, yeni videoda görüşmek üzere. Burada tam elastik, sikalastik uygulaması yaptım. E, bacanın durumu biraz sıkıntılıydı. Çatlaklar vardı sıvanın üzerinde. E, buna bir e, sikalastik uygulaması yaptık. E, uzun süre dayansın diye. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Selamlar, sevgiler.